Arkadaşlar merhabalar. Önce yasal uyarı metni. Burada yer alan yatırım bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir diyelim. Şimdi kıymetli dostlarım, hafta sonu için bugün pazartesi, bugün malum resmi tatil, işçi bayramı dolayısıyla hepinizin işçi ve emekçi bayramı kutluyorum bu arada. Yarın endeks açık olacak ve 4 günlük bir işlemimiz olacak bu hafta için. Dolayısıyla haftalık, yani daha önce 3800 8000'e giden bir yolculuğumuz vardı biliyorsunuz. 8000'e gider mi diye endeksle ilgili bir yorum yapmıştım. Hem onun son hali, son değerlendirmesi hem de olası son durum nedir? Günlükte değerlendirelim. Çünkü biz hep saatlikte değerlendirmiştik şu ana kadar. Günlük değerlendirmemiz, yani günlük grafiğe göre bir değerlendirme yapalım istedik. Kıymetli dostlarım, biz takip ederken trendler, öncelikle Dow teorisi, sonra trend ve formasyonlara bakıyorduk. Bizim son zirvemiz biliyorsunuz 5700'dü. En yüksek zirvemiz. 5700'den gelen 4600'e bir dip, sonra 5700 5670'lere bir tepe. Son dibimiz 4480'di ve sonra son tepemiz 5550 idi arkadaşlar. Buradan yeni dip yapamadık. Dolayısıyla son dibimizin altına gidemedik. Yeni tepe yapamadık. Hala son tepemiz burası ve şu anda buradan kapanış yaptık. Bu minvalde değerlendirirsek bizim son tepemiz 5500 kaldı kıymetli dostlarım. Son tepemiz burası kaldı ve son dibimiz de bu bölge. Yani Dow teorisine göre bizim son tepemiz 5504, son dibimiz 4480. Biz hala yukarı gidiyoruz, yeni bir trend başlattık diyebilmemiz için bu rakamın üstüne atmamız lazım. Yeni dip yapıyoruz diyebilmek için de 4480 altına gelmemiz lazım. Şimdi teknik olarak şu bir ara trend arkadaşlar Dow'a göre. Yani bir ara düzeltme. Buranın üzerine atamadığımız için bir ara düzeltme. Peki ne olması gerekiyor? Dow özeline değerlendirme yaparsak arkadaşlar şu hareket daha tamamlanmadı bakın. Şuraya kadar geldik biliyorsunuz. Bir tepki verdik ya. Şu hareketin buranın altına gelmesi gerekiyor Dow'a göre. Yani 4480'in altına bir sarkma gelmesi gerekiyor Dow teorisine göre. Ki bizim yeni bir dip yapmamız lazım. Ancak yeni bir dip yapıp, bakın yeni bir dip yapıp tekrar tepki verirsek ve bu tepki 5500'ün üzerine atarsa O zaman yeni bir trend başlatmış oluyoruz. Bizim için hala son dibimiz 4480, son tepemiz 4500, 5500 arkadaşlar. Burası bir ara direnç. Yani bizim ana direncimiz değil. 4480'in altına sarksak dahi hala bizim son tepemiz burası. Biz bunu bu şekilde kabul edeceğiz. Yani olası geri çekilmede biz yeni bir trend başlatıyoruz diyebilmek için kesinlikle yine geçmemiz gereken 5500. Ha şunu yaparız kıymetli dostlarım. Bakın şunu yapabiliriz. Oldu ki buranın altına sarktık. Tamam mı? Yeni tepe yaptık ve bu tepe buranın altına kalktı. O zaman yeri gelişte diyeceğiz ki arkadaşlar son dibimin altına gelme olasılığımız var. Ancak orada bunu konuşacağız. Şu an için bizim Dow'a göre son dibimiz 4480, son tepemiz 4500. Bu minvalde değerlendirdiğimiz için kıymetli dostlarım maalesef ki maalesef bu geliş Dow'a göre diyor ki bu rakamın 4480'in altına sarkma gerekiyor. Yani Dow bunu söylüyor. Ben teknik olarak bunu bu şekilde değerlendiriyorum. Ha nereye kadar gelebiliriz? Bakın şöyle bir trendimiz var biliyorsunuz. Nereye kadar gelebiliriz? Bu iki türlü değerlendiririz. Bunu bu şekilde alırsak kıymetli dostlarım bu geliş 4200'lere kadar gelebilir bu düşüş. Dow'a göre bakarsak. Çünkü kanal hedefine bakıyoruz. Kanal hedefimiz burasını gösteriyor kıymetli dostlarım. Hatta şöyle uzatırsak bakın ister bunu bu şekilde alalım, ister bu şekilde alalım. Önemli değil. Sonuç itibariyle bu kanala göre değerlendirirsek bizim şu yapıyı 4100-4200'e kadar getirme olasılığımız var. Bunu söylemiş olalım. Yani şu anda 4600'deyiz ya. Bir 500 puan daha düşme potansiyelimiz var. Şu kanala göre konuşursak. Ama Dow'a göre konuşursak 4480'in altında bir sarkma, işte şuradan dönüş kabul arkadaşlar. Bir sıkıntı yok. Dow'a göre 4480'in altına gösterdikten sonra son dibi altı görüldüğü için nereden dönerse dönsün. Problem değil. Buradan da dönebilir. Hiç sıkıntımız yok. Kesinlikle. Ama kanala göre bakarsak 4200'e kadar bir potansiyelimiz var kıymetli dostlarım. Şöyle. Dow'a göre bakarsak, kanala göre. Kanal göre 4200, Dow'a göre 4486 görülmek zorunda. Bu bizim orta ve uzun vadede görebileceğimiz hedefler. Peki kısa vadede ne olabilir? Ona bakalım. Kısa vadede bunların hepsini bir kaldıralım kıymetli dostlarım. Şurayı bir silelim. Saatliğe göre. Şimdi arkadaşlar iki tane ortalama açın. Birisi VMA 50, birisi EMA 21 saatlik. Bunu açtığımızda Bunu açtığımızda şöyle bir potansiyelimiz var kıymetli dostlarım. Bu yapısal analize göre söylüyorum bunu. Yapısal analizde der ki sert düşüşlerden sonra, bakın sert düşüşlerden sonra gelebilecek tepki EMA 21'in üstüne atar. Sonra geri çekilme bir daha gelir kıymetli dostlarım. Bu da şu anlama geliyor. Bizim şu an için EMA 21 bölgemiz şurası. 5744 arkadaşlar. Şurada pin bıraktığımız için, yani bu bölge pinli olduğu için salı günden itibaren bir tepki gelecekse, çünkü salı ya da çarşamba günü FED toplantısı var bildiğim kadarıyla. Piyasa biraz dalgalı olabilir. Sonuç itibariyle EMA 21'in üstüne atabilecek bir tepki gelebilir. Ortalamaların yumuşatılması anlamında şuradaki gibi, bakın şu bölgedeki gibi, hatta EMA 21 VMA'nın da üstüne atıp sonra geri çekilme olmuş. Diğer ortalamalara baktığımız zaman oralarda durum nasıldır? Onu anlatayım. Bakın şuradaki gibi kısmet dostlarım, bir tepki gelip sonra bakın yeni dip yapmadan, bakın yeni dip yapmadan tekrar tepki vermiş. Buradaki de aynısı olacaktır. Yani burası dipse eğer, burası dipse eğer kıymetli dostlarım, biz bir tepki vereceğiz. Bu tepki de VMA yeşil EMA 21 de yeşile çevireceğiz. Üstüne atıp tekrar geri geleceğiz. Bu diyelim ki şuralarda, yani EMA 21 de aşağı geldi. Biz de yukarı gittik ve buralarda bir yerde buluştuk. Mesela şuralarda buluştuk. Kıymetli dostlarım. Buralarda yeşile çevirdik. Biraz üstüne attık ve geri VMA, EMA 21 yeşil yaptıktan sonra tekrar geri çektik. Sonra kıymetli dostlarım şu şekilde bir tepki verdik. Yani yeni dip yapmadan tepki verdiğimiz an diyeceğiz ki şu bölge bizim için longa dönme yeridir diyeceğiz ve şu hareketi bekleyeceğiz kıymetli dostlarım. Yani bizim beklentimiz bu kesinlikle. Çok nadirdir ki, çok nadirdir ki, çok nadirdir ki kıymetli dostlarım, direkt W yapsın. Bizim beklentimiz şu. Şu şekilde bir hareket. Yani şurayı kırdıktan sonra biz yeni gelişte buraya kadar bir tepki geldi, geri geldi ve döndüğünde şu turuncunun üstüne attıktan sonra al vereceğiz. Çok nadirdir ki şöyle direkt V şeklinde hareket çok nadirdir kıymetli dostlarım. Mutlaka şunu bekliyoruz biz. Sizler de şu oluşabilecek tepki EMA 21'in üstüne atabilir.
Genelde bu EMA 21'in üstüne attıktan sonra bir ya da iki gün içerisinde tekrar geri salınım gelir. Şunu sizi yanıltmasın. Hızlı bir şekilde EMA 21'in üstüne atıyoruz. Hadi yukarı gidiyoruz. Bu sizi yanıltmasın. Böyle bir düzeltme %20'dir. Düzeltmelerin %80'i bu şekildedir kıymetli dostlarım. %20 direkt gider. V şeklinde düzeltme %20'dir. Genelde %80 bu şekilde düzeltme olur. O yüzden önümüzdeki hafta içerisinde, yani yarından itibaren bir tepki gelirse bu sizi yanıltmasın. Onu söyleyeyim. Tekrar bir geri çekilme olacaktır. Geri çekilmeden sonra yeni gelecek tepkide son zirveye geçtikten sonra artık endeksimiz al verir. Şu anda 5744 EMA, bu daha da aşağı sarkma olacaktır. Burada EMA aşağı doğru, fiyat da yukarı doğru bu bölgelerde bir yerde kesecek ve EMA'nın üstüne atacağız. EMA'nın üstüne attıktan sonra 1-2 gün içerisinde tekrar bir geri çekilme yaşayacağız ve ondan sonra yukarı gideceğiz. Bunu bekleyeceğiz şu anda. Yukarı gidiyoruz diyebilmek için. Kısa vadeli de bunu söyleyebiliriz. Yani kısa vadede EMA 21'in üzerine atış, sonra geri çekilme, sonra yukarı. Yukarı gittiğimizde VMA'yı da yeşile dönüştürecektir. İkisi de yeşile döndükten sonra artık yukarıya şuradaki gibi çok rahatlıkla gidiyoruz diyebileceğiz. Şuradaki gibi bakın, ikisi de yeşile döndükten sonra veya buradaki gibi ikisini de yeşil görmeden bak şurada net bir şekilde görüyoruz. Üstüne attık, geri geldik. Sonra ikisi de yeşile döndükten sonra hareketimize devam ettik. O yüzden buradaki beklentimiz de budur. Geri çekilmede ikisinin de tekrar yeşile dönüp yukarıya devam etmesi. Ama bizim orta uzun vadede ne dedik? Kıymetli dostlarım, şu bakın ne dedik? Orta uzun vadede ne dedik? Şuranın altına, şunu bir kaldıralım pardon. Buranın altına, bakın şuranın altına bir sarkmayı bekliyoruz biz. Ve her halükarda şu hareketi bekliyoruz arkadaşlar. Yani 5200'e şu alt banda temas, ondan sonra kırılacaksa yukarı, bunu mutlaka bekliyoruz. Yani 5000, 4200 bölgesini ben her halükarda bekliyorum. Onu söyleyeyim. Ha bugün olur. Orta uzun vadede bir ay sonra olur, onu bilemem. Ama 4200'e mutlaka değeceğiz. Ondan sonra ancak yukarı hareket bu üst bandı kırar mı veya şöyle bir hareket mi yapar? Bakın bu olasılığımız var. Şöyle hatta tekrar bir alt band, bu olasılığımız da var. Bunu ileride değerlendireceğiz. Bu şimdinin konusu değil. Ama benim beklentim Her halükarda kıymetli dostlarım 4200, yani bu alt banda bir temas sağlayacağız. Bugün sağlarız, bir hafta sonra sağlarız, bir ay sonra sağlarız, onu bilemem. Ama bu alt banda temas kesinlikle olacak. Yani 4200'ü kesinlikle göreceğiz. Ondan sonra bu üst bandı kırıp yukarı gidiyoruz diyebiliriz. Bu da orta uzun vadeli analizimiz olsun. Kısa vadeli analizimizi ne dedik? Bir EMA 21 üstüne atıp geri çekilmez, sonra bir yukarı hamle gelecektir. Bu da kısa vadeli beklentimiz olsun. Şimdilik aktaracaklarım bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere.